Kolaydı değil mi kaçmak? Şimdi çıkma da göreyim.
Hii, deli kırdı camı. Ne yapıyorsun sen ya?
Ulan ne basaysın oraya? Cam kesecek ayağını. Çık dışarı.
Çıkmıyorum, git buradan.
Nefes, getirtme beni oraya. Çık gel. Ova. Hocam ne ettin?
Bıktım ulan senden. Bu işi nihayete erdireceğim uşağım.
Tamam hocam. Ben de bu işi nihayet erdireyim istiyorum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızın nefese talibim hocam.
Nesin nesin?
Talibim.
Lan uşağım teheccüd vakti ayaküstü kız mı istenir?
Ne diyeyim hocam? Sen öyle birden tüfeğe sarılınca can havliyle oldu işte.
Allah Allah. Kızım sen istiyor musun?
İstemiyorum.
Kız istemiyor.
Ben ona hissetmesini bilirim. Hocam yalnız şunu bir çekersen. Nefes! Girme şu odaya, can batacak ayağına. Neden kaçtın?
Çünkü evlenmeyeceğim, vazgeçtim.
Ben sana gidelim buralardan dedim, istemedin. Sen benden ne istiyorsun daha?
Ya hiçbir şey istemiyorum. Bırak Yiğit de gidelim biz.
Yok, o kısmı geçtik Nefes Hanım. Şimdi Yiğit'i alıp üçümüz beraber kaçarız de tamam. Ama kaçmaysak evleniriz. Velayeti alırız, bitti.
Ya ben Mustafa abinin söylediklerini her gün duyamam, anladın mı? Kaldıramam.
Sen abimin dediklerini duydun. Şimdi anlaşıldı. Niye koydu ki onlar sana? Sen de aynısını söyledin.
Gerçek bu. Şimdi sen söyle. Vedat'ın Arta'yla evlenecek misin?
Üstelik sen onları benim gözümün içine baka baka, benim nefesim için söyledin.
Tahir.
Yok Tahir falan. Ben Yiğit'i istiyorum. Sen de çeneni kapatıp bu savaşta benim yanımda duruyorsun. Bir daha arkamı döndüğümde seni görmeyeyim, bak bakalım neler yapay bu deli Tahir.
Tamam. Anladım.
Yarın nikah işlemlerini yapıyoruz.
<coughs> Ben kızı verdim demedim ki daha.
Dersin hocam, dersin. Hatta senin bu ayarsız kızını aldım başına bırakmadım diye üstüne bir de bana dua edersin. Bu odada da yatma. Üşütürsün sabaha kadar. Ben yarın bir camcı yollarım. Hadi eyvallah.
Osman babam ben yaparım.
Dur bakayım, dur bakayım. Sen otur bakayım şuraya bir kere. Sen bu deli uşağa varmak istemiyorsun ha?
O bunu hak etmiyor. O her şeyin en iyisini hak ediyor.
O ne demek o? Senden iyisini mi bulacak?
Osman babam sağ ol. Ama benim ona verebilecek tek şeyim kabuslarım.
Bazı insanlar, bazı insanlara şifadır. Biliyor musun kızım?
Benim şifam yok. Ben Tahir'e yara olurum.
Yat bakayım sen şuraya. Hadi bakayım yat. Yarın sabah bakalım Allah bize ne gösterecek.
Bir gün kendi kanından bir çocuğu olsun isteyecek. İşte o zaman benim gibi bir enkazla evlendiğine pişman olacak.
Tahir başka çocuk istemiyor ki. O buldu evladını. Hadi, hadi sen kapat gözlerini. Güzel rüyalar gör. Yiğitini gör. Hadi benim güzel kızım. Hadi benim güzel kızım.